Selamünaleyküm arkadaşlar. Bak Gördünmü kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçemdeki otları biçmeyi düşünüyorum. Otlar aşağı yukarı yarım metre yükselmiş. Devamlı yağmur yağmur yağdığı için kesmeye vakit bulamadık. Bugün bir kesmeye çalışacağız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bahçemiz otlar yarım metre uzamış durumda. Bu önceki hali, bir de size sonraki halini göstereceğim inşallah. Gördüğünüz gibi yarım metre uzunluğunda otlar. Burada da küçük bir hobi bahçemiz var. İçinde domates, salata falan var. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada iki adet salatalık var. iki dört adet biber var. Ve dört tane de domates fidesi var. Bu sene geç başladık ama bakalım. Allah'tan hayırlısı. Neyse, konumuza geri dönelim. Otları görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı uzamış durumda. Ve sizlere sonraki halini de göstereceğim piştikten sonra. Hadi bana kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle.
Bahçemizin biçilmiş halini gösteriyorum. Evet, bahçemizin bitmiş hali, biçilmiş hali. Gördüğünüz gibi hoş ve güzel. Burada bahçemize çiçekler falan var. Küçük bir elma ağacı. Burada kiraz ağacı. Ve yine küçük bir elma ağacı ve armut ağacımız var. Gördüğünüz gibi bahçemizin bitmiş hali. Sevgili dostlar, Bak Gördünmü kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizlere destek vermeyi unutmayın. Ve beğenmeyi unutmayın. Yine sizlerle değişik videolarla görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.